Abi şimdi bunlar hep bak bu M'de, bu Ş'de, bu A'da, bu da G'de olduğu için bunu çevirdiğinde bakın yine bu A'da oluyor, bu G'de oluyor, bu da M'de, bu da Ş'de oluyor. Bak böyle giriyor ama al. Bak, ay bak buradan gidiyor. Ama bunlar girdi ya. Bunların böyle komple buraya kadar dolması lazım.
Bu Galton kutusu. Mesela buna kilo olarak bakarsak burada az kilolu olan insanlar daha az, orta kilolu olan insanlar daha çok, az kilolu olanlar daha az. Burada mesela biz misket atarsak yani ortalama olan kilolu olan yerlerde yani ortaya daha fazla misket düşecek. Mesela birkaç tane atalım. Mesela fazlalığı yine orta kısma düştü. Buralara az düştü.
Bu anamorfik aynalar rastgele şekilleri silindir şeklindeki aynalarına toplayarak, ışınları toplayarak canlıların şekillerini aldırıyor. Anamorfik aynaların amacı karışık şekilleri önemli bir amaca getirmek.
Ve B kare var. Dik üçgenlerde A kare ve B karenin C kareye eşit olduğunu gösteriyor.
Altın oran eğrisini
Aynen ve hayatımızda birçok yerde de bunu görüyoruz hayvanlarda. Ve burada da bir sayı düzeni var. Aslında bunu ilk olarak Müslüman matematikçi Ömer Hayyam söylemiştir bu sayı düzenini. Ancak günümüz mesela bu ortada 25 derece açı var.
Ama doğru mu bilmiyorum. Bak bu böyle gidiyor ya. Burası da daha fazla oluyor. Bunun için bunları aynı anda çevir.
Tekerlek kullanmak zorunda değiliz. Bu şekilde üçgen tekerlek kullanırsak da arabanın gitmesini sağlayabiliriz. Şimdi bunu böyle hareket ettirebiliriz.
Birine yani mesela burada bu dört parçaya bölmüş.
Oğlum dur bak. Anlamadım.
Ya da bunu
Aa. Zeynep söyle.
Sana geldi. Sosyal bilimlere geldi.
Benim aklıma şu gelmişti ilk başta. Git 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 bu da çalınıyor.
Şimdi ya da top çekimiz. Tamam. Tamam mı?
Yani 30 derece kadar eğim var. Hatta kamera yakınına böyle sanki ittirebiliyor mu?
Tekmeyle tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
Çok güzel fotoğraflar çıkıyor.
Sayın Valim, kıymetiniz. Bakanlığımız tarafından başlatılan Matematik Seferberliği projesiyle ders kazanımlarını kavrama derecesini tespit etmek,
Evet Sayın Valim.
Kamera şey hocam kamera.
Evet, teşekkür ederim.
Allah hayırlı etsin.
Mesela orta kilolu olan insanlar daha fazla, çok kilolu olan insanlar daha az, az kilolu olan insanlar da daha az. Yani biz buraya bir olunca ortada daha çok, önde daha az, arkada da daha az. Burada sözsüzlük var. Burada burayı dörde böldüğümüzde, burayı da dörde böldüğümüzde sonsuza kadar gidiyor. Yani dördün şeklinde gidiyor. Bu da toplamı
Ha.
Hocam bu ikilik sayma makinesi.
Bir dakika, bu?
İkilik sayma makinesi.
Tamam, ikilik sayma makinesi.
Tabanda sayma makinesi. Mesela biz burada 4 yaptık.
Ben sözel çok olduğu için gerçekten bilmiyorum burada. Mesela ikilik taban var, başka var mı? Yani bunu başka dörtlük taban gibi falan da kullanabiliyoruz değil mi? Dörtlük, sekizlik. O zaman ikilik tabanda şunu bir yazdık aldığı için. Şu üçünü de
Bir köprüden iki kere geçmeyecek şekilde burada 7 köprüye dolaşabiliriz.
bir dakika. Denizden geç, şu deniz. Denizden geçmeyecek. Şu bir köprüden de iki kez geçmemiş. Her biri bir kez.
Giderek yine bir üçgen oluşturabiliriz.
Yani şu en büyük üçgen. Sonra bir kademe aş, bir kademe, bir kademe.
Bu 4 bu sonsuza kadar.
Son.
Bu matematik topoloji konusunda gerekiyor. Biz elimizle taramaya kıyasla bu küple tarama diyelim. Diğer şekilde A'yı koyabiliriz. Mesela A gelir, diğer C'den konuşalım. A'ya B geldi, B'ye C geldi, İ'ye de J geldi. Yani A'yı İlk 10 yapan kazansın yazıyoruz mesela. Burada 9'a bakıyoruz. Maviye bakıyoruz. Mavide 9 çıkma ihtimali var. Yani daha şanslı olduğu için.
Rize'miz bu anlamda bizi çok memnun eden bir vilayettir. Sadece son 2-3 haftada ben işte kütüphane yapımı, okullara destek, bazı sağlık hizmetlerinin iyileştirilmesi anlamında birçok hayırseverimle protokol imzaladım. Bu bizi devlet adamı olarak mutlu ediyor. Elhamdülillah devletimiz güçlü. Bunların hiçbiri için bizim devlet olarak ne maddi eksiğimiz ne de ihtiyacımız var. Yani biz bunları yapabilen, rahatlıkla yapabilen bir devletiz. Ama böyle olduğu zaman çok daha anlamlı oluyor. İşin içinde hayırsever, işin içinde yardımsever insanlar olunca o yatırımın, o hizmetin çok daha fazla sahiplenildiğine tanık oluyorsunuz. Çok daha anlamlı oluyor. Bilim Sanat Merkezimiz de benim burada her türlü faaliyetini gerçekten gururla takip ettiğim bir merkez. Çok güzel işler yapıyorlar burada. Öğrencilerimizi, buradaki öğrencilerimizi çok sık bilim şenliklerinde, teknofestlerde, diğer alanlarda katılımlarıyla, yarışmalarıyla, ödülleriyle görüyoruz. Bizim için işte o ödüller, yarışmalardaki dereceler işte tatlının kaymağı gibi oluyor. Ama bizim için önemli olan mümkün olduğu kadar çok sayıda ve buralardan istifade edebilecek nitelikteki tüm evlatlarımızın buradan istifadesini sağlamak. Ona da gayret ediyoruz. Ve açılacak merkezin eğitim camiamıza, buradan hizmet alacaklara ve hizmet vereceklere hayırlı olmasını canı gönülden temenni ediyoruz.
Ufak bir külfetle biz bu işin içine dahil olmuş olduk. Emeği geçen herkese çok ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Burada küçük bir istirham olacak özellikle Sayın Valimizden. Biz güzel bir laboratuvar kurduk hep beraber paydaşlarımızla birlikte. Ama bu tarz projelerin biz biliyoruz ki Türkiye genelinde en büyük sıkıntılarından, handikaplarından biri sürdürülebilirlik kısmı. O yüzden Sayın Valimizden, değerli Milli Eğitim Müdürümüzden, okul yönetimimize bu konuda desteklerini rica ediyorum. Bürokrasiyle ilgili takıldıkları noktada daha çok kişiye ulaşabilmesi için bu laboratuvarın, onların destekleri bizim için çok önemli, bu proje için çok önemli. Bir öğrenci bile kazansak bizim için kârdır diye başladığımız bu projede isteriz ki sadece Rize ilimizde değil, çevre illerden de öğrencilerimiz faydalansın. Bu noktada bütün emek ve iş kısmı değerli yöneticilerimize kalıyor.